Neler yapıyorsunuz? Çok kısa projelerden bahsedebilir miyiz?
Var bir şeyler, evet, yeni şarkılarımız çıktı. Artık ne diyorlar? Tekli diyorlar.
Evet.
Sürekli değişiyor tanımlar.
Zakkum grubu
Zakkum grubunun bir şarkısını ben son güne yine Moda Değil mi de coverladım. Biraz daha Alaturka arabesk tınılar içeren bir şekle dönüştü. Al Gece Yaralarımı Benden. Çok beğenildi, çok güzel geri dönüşler oluyor. Şimdi yine üst üste inşallah yeni şarkılar, yeni klipler geliyor.
Biz de merakla bekliyoruz. Biraz da magazin sormak istiyoruz sizlere. Biliyorsunuz son dönemde erkek sanatçılarımızın estetikleri çok fazla konuşulmaya başlandı. Beğenenler var, beğenmeyenler var. Rafet El Roman bunlardan bir tanesi. Mesela siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Yakıştığını düşünüyor musunuz mesela?
Bu konuda muzdariplerden birisin zaten esasında.
<chuckles> En çok <chuckles> bu konuda maalesef lince uğratılan, böyle hedef gösterilen bir sanatçı olarak ben de tabii çok haksızca buluyorum. Eleştirilerin artık eleştiri olmaktan çıkıp kişisel haklara saygısızlığa kadar vardığını gözlemliyorum. Yani bu kadar kırıcı olmamak lazım Rafet Bey için, kimdi gene Gökhan
Gökhan Bey.
Gökhan Bey.
kardeşimiz için. Yani kimse kötü görünmek istemez. Daha iyi olmak için, o gençliği muhafaza etmek için artık kadınlar, erkekler ve her yaş grubundan insanın başvurduğu şeyler bunlar. Özellikle dizi oyuncuları çok yaptırıyor, değil mi? Yüzleriyle var oldukları halde onlar çok gündeme gelmiyor ama nedense böyle sanatçılar, solistler çok şey yapılıyor, gündeme geliyor. Geçer yani, olumsuz bir sonuç olsa bile geçici işlemler olduğu için üzücü değil.
Biz sizin hakkınızda öncelikle olumlu yorumlardan başlayalım o zaman. Yerli Angelina Jolie de söylüyorlar size. Yerli Angelina Jolie diyorlar.
Ne güzel.
Teşekkür ederim vallahi diyenlere. <chuckles> Allah razı olsun. Ama ben kendim olmaktan mutluyum. Hiç öyle bir gayretim hiçbir zaman olmadı.
Bence daha güzel Umut Hanım.
Ay çok teşekkür ama benim için önemlisi eşimin düşüncesi tabii ki.
Oo. Umut Hanım daha güzel. Ben hep onu söylüyorum valla. Evet, evet. Evet.
Yani ben kilo aldım. Keşke. <chuckles> Angelina çok zayıf. <chuckles> Eyvah eyvah.
Yok efendim, alakası olarak diyorsun.
Angelina da çok çok fazla zayıf ama ya Angelina da. Çok fazla zayıf, çok kemikli.
Evet.
Eyvah. <chuckles> Yeni bir polemik. <chuckles>
Şeyi de son olarak sorayım. Yorumsuz yorumlar geldiğinde peki ne tarz yorumlarla karşılaştınız? Bu moralinizi bozdu mu sizin?
Ya artık bizim sosyal medyada şey oldu, insanlar yarışıyor. Daha esprili, daha hani nasıl diyeyim, marjinal yorumu kim yapacak yarışı var. Özellikle hanımlar arasında. O yüzden büyük bir efor sarf ediyorlar. Çok yaratıcılar. Onu söylemem lazım. Ben alın daraltma operasyonu yaptırdım. Onunla ilgili bir yorum çok komikti gerçekten. Ne diyor? Alın yazısı da silinmiş midir acaba? Bu bayağı gündeme geldi. Ya tabii eleştiriler olacak ama dediğim gibi haddi aşmadan olması lazım.
Magazinin güzelliği de bu sanatçılar açısından herhalde.
Tabii.
Ama ben bir tane Ferdi Tayfur cover'ı hazırladım şimdi.
Evet, harika bir şey geliyor.
Umut Hanım da bir tane Cengiz İmren ve Özgür Alter arkadaşımızın, kardeşlerimizin, dostlarımızın şarkılarını okudu, okuyor.
Çok değerli iki solistin, sanatçının.
İnşallah biz müziğimizde daha çok var olmak için öyle dikkat eden bir çiftiz.
Gündeme gelmeye devam edeceğiz.
Ama bir şekilde magazin bizi çekiyor.
İnşallah.
<laughs> Bir şekilde.
Canları sağ olsun.